Dostlar hepinize merhabalar. Bugün beş bin T L bir bakiye ile düştük, otoruletteyiz. Yine bakalım neler yapabileceğiz. Görüşmeyeli sizler nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Umarım keyifler yerindedir. Bir sorunumuz, sıkıntımız yoktur inşallah. Çok şükür bizler iyiyiz. Bizleri sorarsanız gayet her şey yolunda. Güzel bir cumartesi gecesinden sesleniyorum sizlere. Bakalım beş bin T L ile neler yapabileceğiz. Olmadı, çok saçma attı. on beşten sonra yirmi iki çok manasız olur. Çok manasız. Şimdi iki, on bir, altı, on beş, yirmi dört, otuz üç şu rakamları bir sağlamlayalım. Buradan yirmi iki, on sekiz tarafını komşulu aldık. yirmi üç, on iki, sekiz, altı, otuz üç derken süremiz doldu. iki bin beş yüz liralık bahisle oyuna devam ediyoruz arkadaşlar. Dostlar bu arada bizim bu alemde hiç kimseyle bir problemimiz, sıkıntımız yoktur. Yıllardır zaten burada kendi ekmeğimizdeyiz. Sohbet, muhabbet eşliğinde yayınlarımızı yapıyoruz. Kimseyle bir derdimiz, sorunumuz, problemimiz yok. Buradan bildirelim, herkesin bilgisi olsun. Kimse boşa sallamasın yani. Diğer yayıncılarla da hiçbir alakam yoktur. sekiz, on altı, yirmi dört ve otuz iki tarafını komşulu aldık. üç bin liralık bir sağlam bir karımız var. bir buçuk dakikada. Bakalım devamında karla devam edersek çok çok iyi olur. Haydi bakalım. Özellikle beklediğimiz rakam otuz üç ve yirmi dört. İki rakam bekliyorum. Biliyorsunuz altı on beş sever bu rakamların devamını. on beş olur. sıfır da olurdu be çiçeğim. Niye gittin yirmi altı verdin? Sıkıntı yok. Amortimiz mevcut. Şimdi sıfır, beş, altı, yedi, on, on üç, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi altı, yirmi beş, otuz, otuz üç, otuz altı, otuz beş, yirmi dördü aldık. altıyı aldık. Katladık. Şuradan on üç, yirmi yedi tarafını sağlamına komşulu aldık. Haydi bakalım karı bastık. Kasamız ana paraya yakın. Her şey yolunda. Dediğim gibi güzel bir cumartesi akşamındayız. Güzel bir para kazanmayı ümit ediyoruz tabii. Sizler için de izlemesi keyifli bir oyun olur inşallah. Güzel yerdesin ama on bir değil yavrum ya. Değil, on bir değil. Sıkıntı yok. Orada da karımız mevcut. sıfır, iki, altı, on, on bir, dokuz, on beş, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, on dokuz, yirmi bir, otuz, otuz üç, yirmi dokuz, otuz iki. Şöyle bir katladık. Tekrardan on üç ve on bölgesini, yani tier bizi bırakana kadar biz tier'ı bırakmıyoruz. Söylediğim gibi. Haydi bakalım, sağlam bir bahis aldık dostlar. Burada gelirse tehlikeli olacak rakamlardan birisi otuz bir. Diğeri on dört. Umarım bu bölgeye gitmez. Genel olarak tier bölgesini bekliyoruz. Haydi bakalım. Çiçeğim haydi. Düş artık. Olmaz. Olmaz. Biraz daha, biraz daha güzel yerdesin. otuz fena değil. Gayet güzel. Gayet güzel. Kasamızı on sekiz bin liraya çıkarttık. beş bin liradan hızlı bir şekilde yükseliş, yükselişe geçtik. Şimdi dokuzlu rakamlar, birli rakamlar beş, dört, otuz, otuz üç ve yirmi dokuz, otuz bir. Bir tık kat yaptık. Sütuna biraz yükleneceğiz. Söylediğim gibi tier seni bırakmadan sen tier'ı bırakma taktiğiyle kazanç sağlamaya çalışacağız. Ama çok yüklü bahis aldık. Bu kadar yüklü bahis Aslında çok doğru ve hoş değil arkadaşlar. Burada çok güzel bir rakamın gelmesi lazım ki bu kadar yüklü girdiğimiz zaman genelde hep rakamların yakınına atıyor. Sallandırıyor bizi. Güzel yerdesin. beş olur. Gayet güzel. Gayet güzel. Attığımız parayı geri aldık. Bir tık da kar aldık. Kasamız yirmi dört bin lirada gayet güzel. sıfır, beş, altı, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. Bazen attığın taşın ürküttüğün kuşa değmesi lazım. Burada boş boş konuşan diğer arkadaşlara da söylediğim gibi selam olsun. Bizim hiç kimseyle işimiz yok. Hiçbir zaman da olmaz. Kendi ekmeklerine baksınlar. Boş boş sallamasınlar yani. Sallamak kolay. Sıfırlı beşli rakamlar gelirse çok çok güzel olur. Çıkıp çekimimi yaparım. sekiz de olur. Gayet güzel. Kasamız yirmi yedi bin lirada. yirmi iki bin lira dört dakikada sağlam bir karım var. Çok bozmadan devam edeceğiz arkadaşlar. Çok yüklü bir bahis de almamaya çalışacağım. Dediğim gibi tier seni bırakana kadar sen tier'ı bırakma taktiğiyle oynuyoruz şu anda. yirmi ikide varız. Sıkıntılı rakamlar altı, on sekiz, yirmi sekiz. Haydi yavrum bir tier daha çok çok iyi olur ama gene saçma bir risk aldık. Bu kadar riske şu anda hiç gerek yoktu inanın. Güzel yerdesin bebeğim gibisin. on çok iyisin, çok iyisin. Kasamız kırk yedi bin iki yüz lirada. Biraz daha devam edelim mi? Tier çok güzel geliyor. Son zamanlarda bu tier arkadaşlar, tier arkası tier bırakmayacaksın. Ve şimdi Orfelens'i de buraya katacağız. Çok da düşürmeden kasamızı yolumuza bakalım arkadaşlar. kırk bin lira gayet güzel olur. sekiz katı beş bin lirayla başladık. Sağlam kar olur. Yalnız burada ben bir tier ya da Orfelens bölgesinin tekrarını bekliyorum. Gelmezse canımız sağ olsun. Haydi bakalım beş dakikada sağlam kazanç. Güvendiğim, önerdiğim siteler yorum kısmında bulunuyor arkadaşlar. Telegram kanalımız aktiftir. Telegram kanalımıza da katılabilirsiniz. Ters attı. Yapacak bir şey yok. kırk bin lira gayet güzel bir rakam aslında. yedi bin iki yüz lirayda hiç risk atmaya gerek yoktu. Ama olsun, sıkıntı yok. Söylemek istediğim gibi dostlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.